Ben mecburen <laughs> AK Parti'ye vermek zorundayım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm. Türkiye bu duruma düşürenin sonu gelsin. Her tarafı sattı, millet bak perişan. Herkes kapanan kapanana. Ekmek parası millet bulamıyor. Her çeşit milleti buraya doldurdu. Vatan diye bir şey kalmamış oğlum.
C H P'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü diğer partiler geçicidir.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. dört Şubat iki bin yirmi bir'de Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde yüz on kişiye sormuştuk. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye. Yalnız teknik bir arıza yaşadık. Kanalımıza konuşan bütün konuşmacılarımızdan özür diliyoruz. sekiz Şubat iki bin yirmi bir'de aynı yere geldik. Tekrar aynı soruyu soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler.
Tabii ki AK Parti.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Yeterince çalıştı yeter.
Çalıştı.
AK Parti'ye veririz.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü AK Parti iktidar parti. O yüzden ona veririz. Evet.
Vallahi şu anda düşünürüm yani.
Kararsızız şu anda.
Dört numara kararsız.
Kararsız. AK Parti'ye çok oy verdik.
Peki hangi parti kesinlikle olmaz diyorsun?
İyi Parti biraz önde gider.
İyi Parti önde gider.
Evet.
C H P'ye.
Bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuz hangi parti efendim?
E, C H P'den başka bir partiye vermeyiz biz. Geldik. Evet. Bilmem, sempati belki. Siyasi konuşmak istemiyorum ama vermek isterim.
Türkiye İşçi Partisi'ne verir.
C H P'ye.
Neden C H P?
Doğru, doğru konuşuyoruz ondan.
Erdoğan'a.
Ne için AK Parti?
Ben buranın yirmi kırk beş sene muhtarlığı bizde. Çok şey geçirdim biliyorum.
Siz muhtar mısınız?
Kimin oldu? Oğlum şimdi muhtar.
Tamam.
Şimdi ona verdim ha. Tamam mı? Biz burayı biliyoruz.
Ondan dolayı
ne oldu? Ben jandarma karakol komutanlığından ayrılmayayım aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Kararsız.
Kararsız. Teşekkür ederim.
Gizli.
Söylemek istemiyorsunuz. Belli ama söylemek istemiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki ipucu verin. İktidar muhalefet. En azından bir ipucu verin.
Yok, o şekilde de veremem.
İpucu.
Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Peki o hangi parti?
Tercihimi o zaman kullanacağım ama şu anda tamamen Millet İttifakı.
Millet İttifakı ama daha parti belli değil.
Evet.
Teşekkür.
P K K'yla kol kola girenler bellidir çünkü P K K. Evet.
Saçını boşa artmışsın. Eskiden ekmek bulamıyordu, su bulamıyor.
Hanım, tamam hanım, ben sana tartışmıyorum.
AK Parti uzun adam.
Tamam, Allah işini gücünü rast götürsün git. Hayatta vermem kardeşim. Benimki tek Millet Partisi'dir.
Millet.
Oyumu da seçim zamanında tercih ederim.
Partiye dağıtacaksın.
Evet.
Kanalımızı izliyor musunuz?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Normal, iyi.
Teşekkür ederim. Peki bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
Neden C H P? Bizim belediye başkanımız aslında e, iyi çalışıyor.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu iyi çalışıyor ama iyi çalıştığı halde kimse bunu fark etmiyor, görmüyor. Evet, AK Parti'nin trolleri, moralleri, internette böyle bir baskı kurmuşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde sıkıntılar var.
Nasıl söyleyeyim, artık e, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu ile beraber artık e, muhafaza, muhafazakar kesime de hitap etmeye başladı C H P aslında. Ama C H P'nin içindeki e, arkadaşlar bunu pek kabullenemiyorlar, sindiremiyorlar.
Bu pazar günü seçim yok.
Diyelim ki mesela farazi.
Diyelim ki değil, seçim olacağı zaman düşünüyorum ama şu an seçim yok. Valla düşünmedim yani, şu an ani bir soru olduğu için.
Kararsız o zaman.
Şu an kararsızım yani.
Teşekkür ederim.
Allah şimdi ya ayıp olur, peki yanlış konuşuruz.
Yok yok, biz onu yanlış yayınlamıyoruz zaten.
Ben, ben AK Parti geldim geldim, ben AK Partiliyim.
Sıkıntı yok. Adalet dönen devam.
Devam.
Tekrar ne için AK Parti?
He?
Neden?
Ya hizmetleri güzel olduğundan dolayı.
Anladım.
Akşener'e veririm başka.
İyi Parti neden?
İyi Parti başka.
Ne için? İşi giderme,
Ya halk, halkın ayağına iniyor.
halka
Halk, halka iniyor, soruyor, derdini dinliyor.
ondan dolayı
Yuk, yukarıdan kumanda etmiyor yani.
halkın içinde olduğu için çok teşekkür ederim.
O oyu hak ediyor.
Doğru. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bundan önce oyumu soruyorsan Çep'i.
Evet. O da. Kime?
Çep'i.
C H P verdi.
C H P çalışana vereceğiz.
Çalışana doğru. Halkın içinde olana. Çok sağ olun.
Çalışmayan ekmek yok.
Aynen.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
AK Parti iyisi olduğu için AK Parti'ye vereceğiz abi.
İyi olduğu için.
C H P.
Neden C H P?
Efendim?
Ne için? Solcu olduğunuz için.
Yok. Sevdiğim için.
Teşekkür ederim.
Ben hiçbir partiye vermeyi düşünmüyorum.
Neden efendim?
Neden? Çünkü hiçbiri de ülkeyi yönetemiyor.
Kararsız.
E, kararsız. Yani önceden C H P'ye veriyordum.
Daha önce, daha önce hangi partiye vermiştiniz? Hangi parti? Ha, şu an yok artık. C H P.
Ha, C H P'den de memnun değilim. C H P.
C H P bir seçmen kaybetti o zaman.
Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini kaybetti kardeşim bunlar. Ben size işin aslını söyleyeyim. Ha, o yok derken şu anda kararsın bilmiyorum. Belki de vermem. Ben çoğu zaman hiç kullanmıyordum da oyu. Ya normalde C H P'ye oy veriyordum. Şimdi doğrusunu söyleyeyim.
Ama şu an kararsız.
Ya şu anda kararsız.
Onu bizde saklı kalsın.
Söylemek istemiyorsun.
Yok.
Ben, ben C H P'liyim.
Neden C H P veriyorsun?
Neden mi?
Evet.
C H P demek Cumhuriyet demek. C H P demek Atatürk demek. C H P demek İnönü demek. Vatan demek yani daha doğrusu.
C H P.
Ha.
O sır, sır.
Bu kadar mı?
Onu söyleyeyim.
Bu da bizim için bir cevap.
Hayır, hem çekimserim hem de şu anda neyin ne olacağı belli değil.
Hangi yönde ne, ne olacağı? Diyeceğiz.
Yaparım.
Yapmak istemiyorsunuz.
Yaparım ama yapmak istemiyorum. Çekimser davranıyorum. Şu anda Türkiye'nin durumu kritik.
Hanım şu an. Abi ne olacak bu ülkemizin hali, ne yapacağız? Oy kullanmayacak mıyız?
İyiye gitmiyor. Kullanacağım tabii. Kullanmasam adam değilim. Bir şey söyleyebilmem için haklı olmam lazım.
Oyu kullanmam lazım.
Oy, hayır, oy.
Peki abi bir ipucu alabilir miyiz? Yani biraz şu an kızgınsın.
Ben sosyal demokrat biriyim.
Tamam.
Ama sosyal demokratların durumunu iyi görmüyorum.
Doğrudur. Buna rağmen
Anlatayım. Buna rağmen yine de bir seçim olsa sola oy veririm. Bitti.
C H P'ye teşekkür ederim.
Tamam mı? Ya anladın değil mi? Ulan sen ha, yaz, yaz.
Çok sağ olun. Biz C H P'nin hanesine yazacağız bunu.
A, a, demek istediğim olay şu. Türkiye iyi olmadığı halde iyi gösteriliyor.
Doğru.
Ama muhalefet iyi gösteremiyor bunu.
Gösteremiyor, anlatamıyor.
Halka anlatamıyor. Hele hele, hele hele Kılıçdaroğlu.
Aynen şekilde çok teşekkür ederim.
Bak ben iki, iki kere ameliyat oldum.
İnşallah iyi olur. Çok teşekkür ederim.
Nalına da vurmuyor. Eğitim ölmüş burada Türkiye'de. Öldü mü ölmedi mi?
Yok.
Eğitim sistemimiz kötü ama sağlık sistemimiz, iki kere ameliyat oldum, bir kuruş para vermiyor. Yiğidi öldür hakkını yeme.
Sağlık iyi.
Sağlık mükemmel. Yani kampa gider gibi sağlık problemleri yok.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ta anlatabilir.
Merhabalar. Ben anladım mevzuyu.
Kararsız.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
AK Parti'ye şöyle bir şeyler yaptı biraz. Biraz kredisi, kredisi biraz var.
Ondan sonra AK Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti?
O iyidir Sayın Cumhurbaşkanı güzel işler yapıyor. Yani ülkemiz için en iyisi odur yani.
Ondan AK Parti.
C H P'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü diğer partiler geçicidir. C H P be, büyük belediye başkanlarını göz önüne getirin. İstanbul, Ankara, İzmir neler yapıyorlar?
O hizmetten dolayı.
Daha, daha, daha önce neler olduğunu, nelere ortaya çıkardığını, yolsuzluk vesaire her şeyi.
O zaman hizmetten dolayı.
Tabii ki C H P.
Oyumu AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Hizmetlerden memnunum.
E biraz önce her taraf uyuşturucuya düştü dediniz. Nasıl hizmet?
Uyuşturucuyla partinin bir ilgisi yok.
Çok alakası var. Süleyman Soylu dedi kolların ellerini kırın kırın.
Uyuşturucu bu mahallede otuz yıldır var.
Çözemedi yani AK Parti yirmi yıldır.
Çözemediler. otuz yıldır var, çözemediler.
yirmi yılda AK Parti çözemedi.
Evet.
Neden AK Parti abi?
AK Parti hizmeti AK Parti'den alıyorum. Bak C H P'ye verdik. Kemal Çebi bizi mahvetti. Hiçbir hizmet alamadık burada. Evet, memnun değilim.
Veriyorsunuz.
Hangisinde?
Mesela neden AK Parti?
Biz C H P'de, bakın C H P derse de söylüyoruz ki gerekçesini öğrenmek için.
Tamam.
Yani hangi parti derse o soruyu soruyoruz. Soruyu sorayım, merhabalar. Efendim bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Bir. Erken genel seçim diye bir şey yok. İki. Olsa bile yine AK Parti'ye veririm. Neden?
İşte ha, bak kendi söylüyor.
Ben bin dokuz yüz altmış ikiden beri ben bu semtteyim.
Biz nedeni soruyoruz. Ha, neden? Cennet Mahallesi'nde.
Cennet Mahallesi'ndeyim.
Evet.
Yapılan her şey onların.
Tamam.
Şu anda hazıra geliyorlar. Tek bir eylemlerini bile görmedim.
Tamam.
Bir icraatlarını görmedim. Ben
Özetle hizmetten dolayı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne devam.
mutlaka ben yetmiş yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Ha, bütün eyvallah.
Mevzu anlaşılmıştır efendim. Biz hangi partideyse onu soruyoruz ki gerekçesini öğrenmek için, yoksa yönlendirme değil. C H P derse de soruyoruz.
Eyvallah.
AK Parti'de ne için diye gerekçe öğrenmek için.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda bir hizmet görsem zaten ben e, yerel seçimlerde parti gözetmem.
Hay hay. Doğru. Adaya.
Hizmet bakarım, adaya bakarım.
Doğrusu o zaten hizmete bakmak efendim.
Bitti. Ha, genel seçimde bir fikrim vardır. Oyumu veririm.
Saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Alabilir.
Sen bilmiyor musun?
Ne bileyim.
O senin ama. Hangi partiye vereceğiz efendim?
Abi hiçbirine vermiyoruz abi.
Kızgın mısınız?
<laughs> Yok değil abi.
Siz efendim?
Ben Bayram'a veriyorum.
Bayram abi. O milletvekili mi?
Yok.
Cumhurbaşkanı.
Yeni olacak.
Ha işte hangi parti olacak?
Bilmiyorum ki, Ekmek Partisi.
Öyle bir parti yok ki Ekmek Partisi.
Yok mu?
Yok.
O zaman ben bir öğreneyim, ona da sonra haber veririm size.
Tamam, şu an kararsız.
Ha.
Bizim YouTube, İstanbul Times.
Vallahi C H P'ye vermeyeceğim kesin.
Neden?
Neden, neden ortada?
Ya kadına ya Babacan.
Yani ya Meral Akşener ya Babacan. Hangisine daha çok yakınsınız? Oyunuzu kime sayalım?
Babacan.
Ali Babacan, Deva Partisi.
Evet.
Neden Deva Partisi efendim?
Ekonomi onun gününe iyiydi. Tayyip onu oradan aldı. Ekonomi ondan sonra bozuldu.
Ekonomi olduğu için. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Görüşürüz.
Bir oy alın.
Tabii ki şu andaki hükümete karşı olan muhalefette.
Neden?
Yani bu olayları görmemek körlük demektir ya. on dokuz seneden beri, on dokuz seneden beri nereden nereye geldiğimizi görmeyecek kadar kör mü bu millet?
AK Parti bir köprü yaptık, baraj yaptık, yol yaptık, üniversite yaptık. Biz Türkiye uçurduk. Siz de farklı görüyorsunuz.
Uçtuk tabii. Aşağı doğru uçtuk.
Aşağı doğru.
Torunlarımıza kadar borçlar kaldı.
Borç var.
Emekli adam şuradan on kişi geçse dokuzu konuşmaya korkar yani.
Değil mi?
O vaziyete geldik.
Peki parti hangisini yazalım size?
Efendim?
Hangi parti, hangi parti oy verir yazalım? Çünkü anket sonunda bir sayaç yapıyoruz.
C H P olarak ben değerlendiriyorum.
C H P. Çok teşekkür Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ben C H P'ye veririm. Çünkü şey, Atatürk'ün partisi.
O yeterli sebep.
Evet.
Allah Atatürk'ün partisi abi, C H P. <laughs> Efendim?
Neden?
Ya bilmiyorum, senelerdir o Devamı başka bir.
Devam. Ne için AK Parti?
Çünkü koç gibi duran bir başkanımız var.
Ama biraz önce bir abla dedi ki her şeyimizi sattılar. Biz acız. Benim on liralık telefon var cebimde dedi. Hayatta AK Parti'ye oy vermem dedi. Senden önceki hanım.
Onu boş ver, onu onu bırak.
AK Parti'ye devam.
Evet. Allah'ın izniyle.
Ben mi?
Evet.
Bir partiye vereceğiz ama.
Kim söylemek ister misiniz?
AK Parti.
AK Parti.
Ne için AK Parti ablacığım?
Nereden bileyim? Ben her zaman ona verdiğim için ona veriyorum.
AK Parti.
Ne için?
Her zaman ona, her zaman ona.
Tamam.
Ya bunu söylemek doğru bir mantık değildir ama Bu, ya tabii ki sizin e, söylemenizde mahsuru yok ama bizim söylememizde mahsur olabilir.
bizim için bir cevap. Çok basit bir soru sorduk. Siz çok açılıma girdiniz. Bu pazar günü seçim var. Oyunuz kime? Bize bu lazım.
Vallahi bu pazar var. E, sen iktisatçısın. E, yani Şu, şu anda e, bu memlekette eğer gerçekten oy vermem gerekiyorsa ben her zaman söyledim, bu yaşa kadar geldim, e, hiçbir esirgemedim.
Yerden kadar haklısınız.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ve ona oy veririm.
Bu kadar. Çok...
Ben C H P'ye veririm.
Ne için Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
E ben doğuştan öyle.
C H P'den başka.
otuz tane parti var.
Yok, ben C H P'ye veririm.
Teşekkür ederim.
İyi Parti'ye vereceğim.
Neden İyi Parti?
Bu kadar.
Parti ismi vermeyeyim ya.
Korkuyor musunuz, söylemek mi istemiyorsunuz?
Yok yok, ben ne bir şeyden korkmam bu yaşa geldikten sonra parti ismi vermeyeyim de. Hangi parti?
Evet.
Bu memleketin ulaştırmasına.
Anlamadım efendim.
Ulaştırmasına, İmarına, iskarına, Enerjisine önem veriyorsa ona vereceğim.
tamam. Kime? İşte kim?
Kim isim vermem.
O zaman kararsız diyeceğiz biz.
İşte ben yok. Ben söylüyorum.
Tamam.
Ona yakın olan yani bu memleketin dediğim hizmetleri parti programı ortaya varsa eğer bunlar ona oy vereceğim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kim olsa C H P atar.
Neden C H P?
Neden? Çünkü AK Parti yönetimini beğenmiyorum. Ekonomi çok kötü. Bak daha Mart'tan Verdik, verdiğimize pişman olduk.
Ondan dolayı. Daha önce AK Parti'ye hiç oy verdiniz mi? Evet, Mart'tan bu yana dedi.
Mart'tan beri işsiziz. Yani kısa dönem maaş alıyoruz. Sigortalar yatmıyor. Durum çok kötü. Enflasyon gittikçe yükseliyor.
O şeyde sigorta yatmıyor mu kısa dönem alınca?
Hiçbir şey de yatmıyor.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
E, AK Parti, AK Partili olduğum için AK Parti'ye.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Neden M H P?
Ezelden M H P, her zaman M H P. Vatan için, millet için kökten M H P.
Teşekkür ederim.
Bu pazar seçim olsa oyum C H P'ye.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P efendim?
Neden C H P? Doğruları söyleyen tek parti C H P.
Ondan dolayı C H P.
Evet.
Efendim siz hangi partiye vereceksiniz?
Ben de aynı şekilde.
Sizin gerekçeniz ne için?
Benim de aynı gerekçeyle.
Doğruları söylediği için.
Evet.
Kararsız.
Kararsız. Teşekkür ederim.
C H P.
Neden C H P?
Niye olmasın? Şimdikilerden daha iyi olur.
Hepsine Şimdiden daha iyi olacağı için.
Şimdikilerden daha iyi olur. Evet.
Teşekkür ederim.
Hiç olmazsa hırsızların önü kesilir.
Değişim. Çok sağ olun.
Yo, onu bana sorma ama o başka da.
Gizli mi?
O gizli, o gizli.
O zaman kararsız diyoruz. Bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben mecburen <laughs> AK Parti'ye vermek zorundayım.
Neden?
Çünkü nedenini söyleyeyim. üç yıldır Sayın Cumhurbaşkanı e, İstanbul Avcılar'da orada geçerken durumu nasıl olacak dememe üstüme yapmadığı hakaretler kalmadı. Tabii üç yıldır bana mahkeme açtılar. Yok Cumhurbaşkanı'na tehdit ve hakaretten dolayı Cumhurbaşkanı mağdur diye yazıyor. Açsın E-Devlet kimliğimde mağdur diye yazıyor Cumhurbaşkanı. Böyle bir şey yok.
Siz mi mağdur etmişsiniz?
Evet, ben mağdur etmişim. Nasıl etmişsem bilmiyorum. Avukatları bana böyle bir dava açtı. üç yıldır...
Sosyal paylaşım falan mı var medyada?
Hayır, hayır. Sadece dedim ki bu ülkeye Suriyelileri, Filistinleri, yabancı insanları sokmayın dedim. Bu devlet zaten bir sıkıntı içinde. Askerimiz, evet askerimiz şehit gidiyorsa oradaki Suriyeliler denizde, orada burada mangal yakıyor dedim. Onları da götürün, onlar da şehit olsun. Esat'a sat, e, savaşmış. Bana ne Esat'tan ya? Kendi ülkesine savaşsın. Neymiş, akrabalarmış da birbirlerini vurama, vuramazlarmış. Ama benim gençlerim, bizim askerlerimiz mecbur kalıyor, bunu vurmak zorunda kalıyorlar.
C H P'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ya şimdi bu hükümeti başarısız buluyorum şu anda.
Başarısız bulduğun için, değişim için C H P.
Aynen öyle.
Her zaman halktan yana.
Halktan yana hangisi işte?
E dedik ya.
Kim? C H P mi?
Evet.
Valla gönlüme göre kimse olmadığı için AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti.
Sizce kime vermek lazım?
Şimdi bizim ekranda ve fikrimizi söylemek çok şık olmaz. Çünkü biz röportaj yapan kişiyiz. Bizim fikrimizden çok vatandaşımızın fikri önemli. Biz herkese eşit derecede soruyoruz. Yarımızı yapıyoruz yani. Bir ön yargımız yok.
Şu anda kararsızım.
Kararsız.
Ama iktidara vermeyeceğim kesin.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki.
Neden C H P?
Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrasinin tek temsilcisidir.
Ondan dolayı
Halkçıdır tabii ki. Tabii ki. Tabii
ki. Birine güveni olmadığını zaten biliyor.
Ondan dolayı
Yani ekonominin tamam, ekonomi çok kötü, şartlar çok kötü, sistem çok kötü. Sistem işlemiyor. Sistem durdu. Ama gelen kişi bunu nasıl ayakta tutabilir?
Parlamenter sisteme dönereceğiz diyorlar.
Parlamenter sisteme dönerse değişir iş. Ben zaten parlamenter sistemin adamıyım. Yani doğruluk doğrulan o.
Ne diyelim onu söyle.
A K P olur yani, başkası olmaz. Ama Belediyelerde o olmaz.
Teşekkür ederim. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bana kalsın, boş ver. Kızacaksın ama şimdi.
Ben kızmam, kesinlikle tarafsızım. Hiçbir parti, ben gazeteciyim.
Ben İyi Parti'ye, Meral Akşener'e.
Çok güzel.
Meral Akşener.
Değişim olsun. Sayın Akşener'e bir oy gitti.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Abi kaç senedir iktidarlar ha, yeter artık yani. Değişsin artık tabii canım. Amerika'da bile dört senede beş senede
Efendim bu pazar günü seçim olsa hangi partiye verirsiniz?
Kesinlikle C H P.
Neden C H P?
Artık A K P'nin ömrü bitti. Görüyoruz yani gençler olarak hani halimizi görüyoruz.
C H P olsa.
C H P.
C H P'ye vereceğim.
C H P. Neden C H P?
Öyle.
İşte hizmet için mi, partinin olduğu için mi bir gerekçe var mı?
E, dur durumları görüyorsun işte.
Durumlardan dolayı C H P. Çok Neden AK Parti?
AK Parti'ye. AK Parti benim evveliyattan beri şeyimden o, şey, tabii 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 tabii.
Oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Kime vereceğim? AK Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim ya?
Neden AK Parti?
Niye? Ne, ne var? Ötekilerinde ne var? Yalandan başka bir şey yok ki onlarda.
Bizim parti, bizim parti.
Bizim parti hangisi?
Bilmiyor musun sen bizim partiyi?
Yani yani.
He. <laughs> Ya, bizim parti bizim.
Parti kim?
AK Parti, AK Parti.
AK Parti'ye
de geldi. Şu tabii şu memlekete ne vermişler?
Cumhuriyeti Cumhuriyeti kurmuş.
Bunların haricinde. Cumhuriyeti kurmakla ne oluyor ya?
Yetmiyor mu?
E yetmiyor tabii.
Nasıl?
Bu memlekete bakılacak ya. Bu memleketi yürü, ileriye doğru.
Demir Çelik'i kurmuş, Cumhuriyeti kurmuş, Sümer Bank'ı kurmuş, Tekeli kurmuş. Hepsini sattılar.
Sümerbank ne oldu?
Sattılar işte.
E, kim sattı canım sen de.
Merhabalar.
Merhaba.
Hangi partiye oy?
He?
Oyunu hangi partiye vereceksiniz?
C H P.
Tamam. Seçim olsa hangi partiye vereceksiniz?
C H P'ye oy vermeyi düşünüyorum ben. Ya bu AK Parti'nin son dönemki e, politikalarını yani genel olarak yanlış olduğunu düşünüyorum da bu artık korona zamanında da iyi yönetemediğini düşünüyorum süreci. Aynen.
Halk Partisi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden mi?
Evet.
E, çünkü açlık var, sefalet var.
Ondan dolayı C H P.
Evet.
Partiye verme. Hiç kimseden fayda yok ki. Evet.
Ben eski solculardanım.
Tamam.
iki bin üçten beri hep AK Parti'ye verdim.
Tamam.
Ama benim mesleğim şoförlük.
Tamam.
Eski minibüsçülerdenim.
Tamam.
İstanbul'un dört bin köşesini biliyorum.
Tamam.
Ben son zamanlarda nasıl bir şeye kaldım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir tarafı bölücü, maalesef bir tarafı da Erdoğan'ın haricinde hep hırhız.
Yani
yarın seçim olsa kime vereceğimi bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun?
Gene hırhızı tercih edeceğim vatan bölünmesin diye. Ama bu da bir fırsatçılık oluyor bunlar için. Yani ben AK Parti'nin...
Çok ilginç değil mi?
Ben AK Parti'nin gidişini beğenmiyorum.
Niye yine oy veriyorsun o zaman? Beğenmiyorsan verme.
Erdoğan tek kalmış. Diğerlerinin alayı hırsız.
Öyle mi diyorsun?
Alayı hırsız.
Teşekkür ederim.
Bu anda belli değil ki yavrum.
Üç gün sonra mesela.
Mesela bunlara bir kesinlikle yok.
AK Parti'ye yok.
Yok, o yok.
Var efendim.
O kablimde.
Daha önce verdin mi AK Parti'ye?
Hiç. Elim kırılsın.
Tamam.
Vallahi şu an düşünmedik ya.
Kararsız mı?
Evet evet.
Daha düşünüyoruz.
AK Parti.
Ne için?
Gördüğüm istikrara, gördüğü çalışmalara, yaptığı çalışmalara, geçmişteki acı günlere bakarak.
Devam. Teşekkür ederim.
Seçimi İyi Parti'ye veririm.
Neden İyi Parti?
Çünkü İyi Parti halk halktan yana.
Ondan dolayı İyi Parti.
Tabii ki.
Ya gizli kalsın, bende kalsın.
Söylemek istemiyoruz.
Söylemek istemiyorum.
İpucu verin. İktidar muhalefet.
İktidardan yanayım.
İktidardan yanayım. Teşekkür. Anlamadım.
C H P.
Neden C H P?
Öyle.
C H P'ye veririm. Memleketi kuran parti.
Ben C H P'liyim.
Neden C H P?
C H P ben doğdum büyüdüm, benim sülalem de C H P'li.
C H P devam.
Tabii devam.
Teşekkür ederim.
Çok zor bir soru ya.
Ciddi misiniz?
Gerçekten.
Bize göre kolay ama değil mi?
Çünkü çünkü beni bu şekilde konuşacak duruma getirenler utansın.
Kesinlikle.
Cevabı ver. Ben şu anda sizin sorunuza cevap verdim aslında.
Ben anladım. Ben anladım biraz daha Niye çekiniyoruz efendim?
Benim yani tabii.
Ayrıştırıldık mı?
Tabii güzel.
Bölüştürüldük mü? Ne olduk biz? Ne
Tabii soru güzel. Şimdi ayrıştırıldık değil. Ben cesur bir adamım. Ben, ben cesur bir adamım.
Evet.
Şöyle şu bakımdan cesur bir adamım. Benim yaptığım iş öyle bir işti. Oradan emekliyim ben. Ama Allah'tan başkasından da korkumuz zaten yok.
Niye söylemiyorsunuz ama?
Fakat söylemek istediğimiz olay şu. Seni hiç ummadığın bir yerde, hiç tahmin etmediğin bir şekilde rahatsız ediyorlar.
Diyorlar bir yere.
Şimdi
biz on dörtte hapis cezası aldık. Sokakta bir vatandaş konuşmuş diye.
Şimdi diyorlar ya, hani bülbülü kafese koyuyorlar, kargayı koymuyorlar. Niye? Bülbül güzel oturuyor, kafese koyuyorlar, kargayı koymuyorlar. Bülbülün çektiği dilinin belasıdır diyorlar.
Evet.
E şimdi dilimin belasını çekmek istemiyorum yani.
Dolayısıyla söyleme. İpucu verin. Muhalefet, iktidar.
Verdim, verdim. Çok verdim şu ana kadar.
Bundan sonra bu pazar günü olsa geçmiş geçmişte kaldı.
Ha. Yok, yeni bir her şey yeniden başlayabilir yani bir yerlerde.
Yeniden başlayabilir.
Başlayabilir.
Mevzu anlaşılmıştır. Çok teşekkür, ederim.
teşekkür, ederim. Kolay gelsin.
Partiye.
Neden İyi Parti?
Ee, İyi Parti işte.
İyi olduğu için İyi Parti.
İyi olduğu için İyi Parti.
Belki karar.
Merhabalar. Abi bu pazar günü seçim olsa hangi partiye verelim?
Abi günü geldiği zaman veririz baba be.
Söylemek istemiyor musunuz?
Yok, kararsızım abi.
Valla ben doğdum doğalı C H P, benim başka oy vereceğim bir parti yok.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ya insanların insan hakkını savunan, yani insanların ne yiyeceğini, ne içeceğini birazcık hesaplayan bir parti.
Onu söylememde bir sakınca var mı?
Yok, hiçbir sakınca yok.
AK Parti, AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Hizmetlerinden memnunum kaç yıldır?
yirmi yıldır.
Aynen.
AK Parti'ye devam.
Aynen.
Sizden önce birisi dedi ki her şeyimizi sattı. Palet tankı, Sümer Bankı, şunu bunu AK Parti...
Aklı ermiyor da ondan. Satmış. Neyi satmış? Ama hiçbir şeyde bilgileri yok. Anca satmış diyorlar. Duyduğu kadar söylüyorlar onlar.
Detayı bilmiyorlar.
Aynen, detayı bilmiyorlar. Duyduğu kadar konuşuyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
C H P olur benim için.
C H P. Neden C H P amca?
Ya C H P eski eski bizim Atatürk'ün partisi olduğu için.
Atatürk.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
AK Parti'nin her zaman ben AK Parti üyeyim.
Üye olduğun için.
Evet.
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti?
Şey, ben, benim partim.
Efendim size soralım. Siz hangi partiye oy
C H P.
Neden C H P?
E, ötekilerini gördük de ondan.
Mezar Partisi'ne veririm.
Ne zaman kuruldu o parti?
Aha bu hastalık döneminde kuruldu. Çünkü hepimizi ha hapsettiler. yetmiş yaş üzerine hepimizi hapsettiler.
Dışarıdasın, hapistesin, bak geziyorsun.
Gezmiyorum. Ama metroya gittim, binemedim.
Almadılar.
Almadılar.
Abi sorumuzun cevabı değil. Kime oy vereceğiz?
Ben halkçıyım, emekçiyim, C H P.
Çok teşekkür ederim. C H P bir oy aldı. Oyunuz hangi partiye?
Vallahi AK Parti olmaz. Vermeyeceğim.
Neden AK Parti? Daha önce verdiniz mi?
Hiç vermedim.
Zaten hiç vermemişsiniz.
Hiç vermedim.
Peki hangi parti? Olmaz zaten hiç vermemişsiniz. Hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi muhalefet partilerden birine vereceğim.
C H P mi? İYİ Parti mi?
Büyük, büyük ihtimal C H P.
C H P. Seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Efendim şu anda kararsızım.
Kararsız.
İyi Parti'ye veririm.
Neden İyi Parti?
İyi olduğu için.
Çok teşekkür Neden M H P?
M H P. M H P neden M H P?
Evet.
Neden olabilir? Memleketi savunduğu için, bölücülere karşı olduğu için, bayrağına sahip çıktığı için.
Bu kadar yeter zaten.
Tabii tabii yani.
Yengene seçim olsa oyun hangi parti ablacığım?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden C H P?
Neden C H P? Çünkü bu Türkiye Türkiye bu duruma düşürenin sonu gelsin. Her tarafı sattı, millet bak perişan. Herkes kapanan kapanana. Ekmek parası millet bulamıyor. Her çeşit milleti buraya doldurdu. Vatan diye bir şey kalmamış oğlum.
E şu an Türkiye uçtu. Yol, köprü, baraj yaptık, zenginleştik.
Aa, şey boş boş köprülere para ödüyoruz. Tamam mı?
Herkesin cebinde on bin liralık telefon var diyorlar.
Ya herkesin cebinde var. Benim cebimdeki telefonum da şu. Biri bana vermiş. Hani on, o, o, o cepteki bu mu?
otuz liralık.
Ha, onda birisi bana vermiş. Tamam mı?
Kötü C H P. AK Parti değişmesi lazım.
Aynen, aynen geç bile kaldı.
Sen daha önce AK Parti'ye hiç oy verdin mi?
Vermedim, vermem de.
AK Parti oy yok.
Vermem, evet, vermem, vermem de. Çünkü vatanı satan insana benim oyum yok. Bu vatan bizim. Bu topraklar kanla yoğrulmuş. Tamam, sarı kalmıştı, kefensiz yatan şehitlerimiz var. Sen vatanı nasıl satarsın? Tam fabrika, fabrika, fabrikasını sen Katalan'a nasıl satarsın? Şey,
E satmadık diyorlar, kiralık kiraladık diyorlar.
Sen boş ver. Niye veriyorsun ki sen sen Türkiye ora, orayı yönetemiyor mu da kiraya veriyorsun? Yalan o. Onlar hep yalan.
Güvenmiyorsun.
Yok güvenme, hep senaryo, hep yalan. Onlar bir Allah bir ki o Allah bir dese ben iki derim.
Peki abla, ülkemizin durumu ne olacak?
Vallahi bunların bir an önce bırakması lazım. Bu vatan geri dönüş temiz olsun. Tamam mı?
AK Parti'nin gitmesi lazım.
Aynen aynen, geç bile kaldı.
Kaybeder mi?
Edecek Allah'ın izniyle. Eğer ki hırsızlık yapmazsa. Çünkü onun her kolda hırsızlığı var. Tamam mı?
Yapmasa kaybedecek.
Aynen aynen öyle. Çünkü o hani o şey e, şey ayakkabı kutularındaki paralar her sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne de ben Cumhuriyet Partisi olarak söylemiyorum. O her şey söylüyor Bay Kemal. Bilmem ne.
Hep onu eleştiriyor.
C H P. He, ondan sonra
Abla çok yakından takip ediyorsun maşallah.
aynen, ondan sonra ne yapıyor? Kılıçdaroğlu Kılıç, Kılıçdaroğlu sürekli dava açıyor.
Kameraman biraz seni güzel çekelim.
Sana kim Allah açsın davayı.
Peki Bay Kemal demesi yanlış mı?
Yanlış tabii. Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor. Tamam mı?
Allah da ona mı dava açtı diyorsun? Başka yok.
Allah var, bu milletin çok intizarı var.
Niye çok kızgınsın ablacığım?
Ben çok kızgınım bu vatan için. Bu Türkiye'yi sattığı için, milleti kardeşi kardeşe düşman ettiği için. Tamam mı? Eskide bu yoktu. Hangi millet olursa olsun herkesin bir dini bir yolu var. Tamam mı?
Şimdi birbirine ayrıştırma var.
Tabii tabii tabii. Her konuda. Siz hangi kanala çalışıyorsunuz?
Biz İstanbul Times bir dijital kanala, bizim partimiz yok. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Tamam, iyi çalışmalar, başarılar.